Babalar Günü akşam yemeğinde, kızım Elif kayınpederine benim paramla aldığı yirmi bin liralık gemi turu hediye etti. Bana ise beş liralık bir çizme piyango bileti uzattı. Gülerek kazanırsan yarısı benim dedi. Gülümsedim ama içim yanıyordu. O bilet bana üç yüz milyon lira kazandırdı ve ona asla unutamayacağı bir ders verdim. Babalar Günü sofrasında Elif'in sesini duyduğumda, elimdeki çay bardağını zor tuttum. Baba, al bakalım senin hediyen. Büyük ikramiye çıkarsa unutma, yarısı benim hakkım. Buruşmuş piyango biletini masanın üzerinden bana doğru fırlattı. O tanıdık alaycı gülümsemesiyle bana bakıyordu. Yaşlı parmaklarımla kağıdı düzelttim. Beş lira. Rakamlar bulanıklaştı, ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Çok düşüncelisin kızım dedim zoraki bir gülümsemeyle. Dur, daha bitmedi diye araya girdi Elif. Sesi teatral bir heyecanla yükseliyordu. Henüz Mehmet Bey'e hediyesini vermedim. Sandalyesinin arkasından pahalı bir hediye kutusu çıkardı. Kutunun kurdeleleri bile benim haftalık market alışverişimden pahalı görünüyordu. Mehmet Bey, damadımın babası, koltuğunda doğruldu. Üzerindeki takım elbise mükemmel ütülüydü. Hiç para derdi olmamış insanların o kendinden emin duruşu vardı üzerinde. İşte dedi Elif, ipek kaplı kutudan gemi turu biletlerini çıkararak. Bunlar yirmi bin lira. Mehmet Bey ailemiz için yaptığı her şeyin karşılığında en iyisini hak ediyor. Elimdeki piyango bileti aniden mikroskobik bir ağırlık kazandı. Mehmet Bey'in biletleri memnuniyetle inceleyişini izledim. İşte ben buna gerçek hediye derim Elif dedi Mehmet Bey. Sesi pahalı şeylere ayrılmış o özel onay tonunu taşıyordu. Gözleri benimkilerle buluştu. Baban sana iyi öğretmiş. Bu söz havada duman gibi asılı kaldı. Masadaki diğer aile üyeleri rahatsızca kıpırdandı. Ablam Nermin boğazını temizledi. Yeğenim Burak ellerini incelemeye başladı. Babam hep derdi ki, eylemler sözlerden daha yüksek sesle konuşur diye cevap verdi Elif. Mehmet Bey'e baktı ve aralarında içimi sıkıştıran bir bakış geçti. Bazı insanlar sevgilerini büyük jestlerle gösterir, bazıları ise. Elimdeki piyango biletine doğru belirsiz bir hareket yaptı. Düşünceni takdir ediyorum Elif, gerçekten dedim. Şaka yapıyorum baba dedi elini sallayarak. Ama cidden, büyük ikramiye çıkarsa payımı beklerim. Sonuçta parasını ben verdim. Mehmet Bey kıkırdadı. Belki gelecek sene Hasan Bey bizi daha sağlam bir şeyle şaşırtır.
Öğleden sonra güneşi masamdaki her rahatsız ifadeyi aydınlatıyordu. Nermin'in çatalı ağzına yarı yolda durdu. Burak'ın eşi Sevgi duvardaki aile fotoğraflarını büyük bir dikkatle incelemeye başladı. Torunum Arda bile telefonundan başını kaldırıp şaşkınlıkla baktı. Bu gemi turu biletleri diye devam etti Mehmet Bey, onları ıskambil kağıtları gibi yelpaze yaparak, Akdeniz'de iki haftalık bir deneyimi temsil ediyor. Birinci sınıf konaklama, özel balkon, tüm öğünler dahil. Kalıcı anılar yaratan türden bir deneyim. Başımı salladım, boğazım sıkılmıştı. Kulağa harika geliyor. Harika tabii diye onayladı Elif. Mehmet Bey her zaman maddi olarak yanımızda oldu. Evimizi almamıza yardım etti, Arda'nın özel okulunu ödedi. Golf kulübü üyeliğimizi bile karşılıyor. Özel bir şeyi hak ediyor. Piyango bileti elimde dağılacakmış gibi hissettiriyordu. Elif'in üniversite eğitimi için oto tamirhanesinde çalıştığım çift vardiyaları hatırladım. Kitaplarını alabilmek için on altı saatlik mesailerden sonra koltuğumda uyuyakalışlarımı. Umarım ikiniz de tatilin tadını çıkarırsınız dedim sessizce. Çıkaracağız dedi Mehmet Bey, biletleri töreni bir tavırla kutusuna geri koyarak. Aileler birbirine böyle davranmalı, cömertlik ve saygıyla. Sohbet devam etti ama ben elimdeki küçük kağıt parçasına odaklanmıştım. beş lira. Elif yedi yaşındayken dondurma için verdiğim parayla aynı. O zamanlar bu küçük jest yüzünü aydınlatmaya yeterdi. Yemekten sonra geldikleri gibi hızla gittiler. Arabalar çalıştı, sesler akşam havasında kayboldu. Ben masamda oturmuş, yemek odamdan kaybolan son güneş ışığını izleyerek piyango biletini tutmaya devam ettim. Ertesi sabah kahvemi içerken dizüstü bilgisayarımda aylık banka hesap özetimi kontrol ediyordum. kırk yıldır sürdürdüğüm bir ritüeldi bu. İlk zamanlar genç bir baba olarak her kuruşu sayardım. Şimdi ise emekli biri olarak azıcık birikimimi korumaya çalışıyordum. Parmağım işlem listesinde aşağı kaydı. Faturalar, market alışverişleri, Babalar Günü yemeği için harcadığım mütevazı miktar. Her şey yerli yerindeydi. Ta ki kahvemi boğazımda donduran bir satıra gelene kadar. Premium Seyahat Acentesi, yirmi bin Türk Lirası. Gözlerimi ovuşturdum, yanlış okuduğumdan emindim. Ama rakam değişmedi. Ellerim titreyerek tarihi takvimimle karşılaştırdım. Bir hafta önce, Perşembe. Hiçbir seyahat acentesine yaklaşmamıştım. Gerçek bir darbe gibi çarptı. Elif'in hala hesabıma erişimi vardı. Eşim öldüğünde acil durumlar için ayarlamıştım. Tamamen unutmuşum. Telefon elimde ağırlaştı. Numarasını çevirdim. Merhaba baba dedi. Meşgul hayatını böldüğümde kullandığı o sıkılmış kibarlık tonuyla. Elif, banka hesap özetine bakıyorum. Premium seyahatten yirmi bin liralık bir ödeme var.
Sessizlik, sonra bir kahkaha. Ah, o mu? Mehmet Bey'e gemi turunu aldım. Bir kez olsun güzel bir şeyi hak ediyor. Benden sormadan hesabımdan yirmi bin lira aldın. Almadım baba. Aile parasını aile hediyesi için kullandım. Zaten harcamazdın. Öylece duruyor orada. Elif, bu hırsızlık. Benden çaldın. Aile parası söz konusu olduğunda hırsızlık olmaz diye tersledi. Mehmet Bey bize her zaman maddi olarak destek oldu. Bu sadece iyiliğe iyilikle karşılık vermek. Ben senin babanım Elif. Seni ben büyüttüm. Üniversiten için çift vardiya çalıştım. Ve Mehmet Bey ikimizin de bunun ötesine geçmemize yardım etti diye araya girdi. Bize gerçek başarının ne olduğunu, cömert olmanın, iyi yaşamanın, piyango bileti yerine anlamlı hediyeler vermenin ne demek olduğunu gösterdi. Sesindeki acımasızlık beni susturdu. Bu benim kızımdı. Kucağımda uyuyan küçük kız. Annesi öldüğünde omzumda ağlayan genç kız. Bir zamanlar bana kahramanım diyen genç kadın. Baba orada mısın? Buradayım diye fısıldadım. Bak, üzgün olduğunu biliyorum ama mantıklı düşün. Mehmet Bey bunu hak etti. Başarılı biri. Ailemizin refahına katkıda bulundu. Yaptığı her şey için takdir edilmeyi hak ediyor. Peki ya benim yaptıklarım? Bir duraklama oldu. Tekrar konuştuğunda sesi daha önce hiç duymadığım kadar soğuktu. Babaların yapması gerekeni yaptın. Mehmet Bey ötesine geçti. Hat kapandı. Telefona baka kaldım. Bebeyken onu tutan, bisiklet sürmeyi öğreten, mezuniyetinde alkışlayan eller titriyordu. Yatak odama gidip piyango biletini aldım. Bana köpek artığı gibi fırlattığı beş liralık şaka. Bu bile kendi çaldığı paramla alınmıştı. İroni mükemmeldi. Bileti yumruğumda buruşturup mutfağa yürüdüm. Kağıt çöp kutusunun dibine çarparak kahve telvesi ve boş konserve kutularının arasına düştü. Ev aniden küçülmüş gibiydi. Hava, hareket, bu yerden uzakta olmaya ihtiyacım vardı. Ceketimi kaptım ve dışarı çıktım. Mahallede yürürken Perihan teyze bahçesinden el salladı. Güzel bir sabah Hasan Bey. Evet öyle dedim otomatik olarak ama gün hiç de güzel hissetmiyordu. Köşedeki marketten geçtim. Elif'e çocukken şeker aldığım yer. Yaz öğleden sonraları oynadığı park. Her anı şimdi lekelenmiş gibiydi. Telefonum titredi. Bir an için umut göğsümde kanat çırptı. Belki Elif pişman olmuştu. Baba, Mehmet Bey'le para durumu hakkında konuştum. Aşırı tepki verdiğini düşünüyor. Önemli bir şey için ihtiyacın yoktu zaten. Elimize para geçince öderiz. Belki yılbaşında.
Yürümeyi bıraktım. Mesajı tekrar okudum. Elimize para geçince. Sanki yirmi bin lira cep harçlığıymış gibi. Sanki benim finansal güvenliğim pazarlık konusuymuş gibi. Cevap veremeden telefon çaldı. Ablam Nermin arıyordu. Hasan, iyi misin? Elif aradı. Para meselesi yüzünden üzgün olduğunu söyledi. Hesabımdan yirmi bin lira çaldı Nermin. Kayınpederine gemi turu almak için. Sessizlik. Ne yaptı? Hala hesabıma erişimi varmış. Mehmet Bey'e Babalar Günü için yirmi bin liralık tur aldı. Bana beş liralık piyango bileti verdi. Kazanırsam yarısı onunmuş. Allah Allah Hasan. Emin misin? Belki bir yanlışlık vardır. İtiraf etti. Aile parası olduğu için hırsızlık sayılmazmış. Mehmet Bey cömert olduğu için hak ediyormuş, benim aksime. Nermin'in sesi yumuşadı. Hasan, çok üzgündüm. Bu kadar. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Acımasız dedim basitçe. Acımasız oldu. Eve yavaşça yürüdüm. Bacaklarım fiziksel yorgunlukla alakasız bir bitkinlikle ağırlaşmıştı. Eve girdiğimde farklı hissettirdi. Daha küçük, daha eski, başkasının küçümseyen gözlerinden bakılmış bir yoksullukla işaretlenmiş. Mutfaktaki çöp kutusunda buruşturulmuş piyango bileti duruyordu. Bu kabusu başlatan beş liralık şakanın hatırası. Yarın bankayı arayacaktım. Elif'in erişimini iptal edecek, yıllar önce almalıydığım önlemleri alacaktım. Ama bu gece sessiz evimde oturup kaybettiğim kızım için yas tutacaktım. Ertesi sabah kahvem soğurken çöp kutusuna baktım. Kahve telvesinin arasındaki buruşuk kağıda. Kızımın ifade ettiği her şeyi temsil eden bu beş liralık aşağılamaya. Aniden sinirle bileti çıkarıp tezgahta düzelttim. Sayılar bana baktı. sıfır yedi on dört yirmi üç otuz beş kırk iki, şans topu on sekizinci. Onları ezberledim. Sonra tekrar buruşturup daha büyük bir öfkeyle çöpe attım. Üç gün geçti. Finansımın kontrolünü ele aldığımdan beri üç sessiz gün. Akşam televizyonda kanallar arasında gezinirken şans oyunları çekilişi başladı. İyi akşamlar Türkiye. Bu akşamki Süper Loto'da devir yapan üç yüz milyon liralık büyük ikramiye için çekilişimize hoş geldiniz. Neredeyse kanal değiştirecektim ama sunucunun neşeli sesi beni durdurdu. Bu akşamın kazanan numaraları sıfır yedi on dört yirmi üç otuz beş kırk iki ve şans topu on sekizinci. Uzaktan kumandayı tutan elim dondu. Bu sayılar tanıdık geliyordu. Kalp atışlarım hızlandı. Bu sayıları biliyordum. Yakın zamanda görmüştüm.
Öfkeyle ezberlemiştim. Piyango bileti. Üç gün önce çöpe attığım buruşuk kağıt parçası. Mutfağa koştum. Çöp kutusu masumca duruyordu. Ellerimi içine daldırdım. Muz kabukları, ıslak kağıt havlular arasında aradım. Parmaklarım dibinde yoğurt kabına yapışmış halde buldu. Piyango bileti, kahve telvesiyle lekelenmişti ama hala okunabiliyordu. Lavaboya götürüp dikkatlice yıkadım. Titreyen ellerimle açtım. sıfır yedi on dört yirmi üç otuz beş kırk iki şans topu on sekizinci. Mükemmel. Her sayı tutuyordu. Mutfak sandalyeme çöktüm. Elif'in bana köpek artığı gibi fırlattığı beş liralık şaka. Kendi çaldığı paramla aldığı ve yarısına sahip çıktığı hediye. Öfkeyle çöpe attığım kağıt parçası. üç yüz milyon lira değerindeydi. O gece uyuyamadım. Sabaha kadar bileti kontrol ettim, tavana baktım. Sabah olduğunda bunun bir hata olması gerektiğine kendimi ikna etmiştim. Milli Piyango İdaresi'nin Ankara'daki merkez binası beklediğimden daha etkileyiciydi. Cam ve çelik, güvenlik görevlileri, ciddi bir iş atmosferi. Hasan Bey. Piyango yetkilisi Ayşe Hanım profesyonelce gülümsedi. Gerçekten de kazanan bilet. Çöpte bulmuşsunuz. Öfkeyle atmıştım diye itiraf ettim. Kızım Babalar Günü hediyesi olarak vermişti ama durum karmaşıktı. Ayşe Hanım yargılamadan başını salladı. Her türlü durumu görüyoruz. Önemli olan doğrulama. Size söylemekten mutluluk duyarım ki Hasan Bey, bu gerçekten kazanan bilet. Eve dönerken tanıdık sokaklar yabancı hissettirdi. Her şey aynı görünüyordu ama ben başka gezegenden gelen bir ziyaretçi gibiydim. Eve vardığımda bir saatten az geçmişti ki Elif'in arabası garaj yoluma girdi. Kapıyı çalmadan içeri daldı. Yüzü heyecan ve kararlılıkla kızarmıştı. Baba, piyangoyu duydum. İdarede çalışan birini tanıyan biri var. Kazananlar listesinde adını görmüş. Mutfak masamda oturdum. Önümde resmi piyango evrakları yayılıydı. Merhaba Elif. Merhabalık bir şey yok. Farkında mısın ne anlama geldiğinin? Milyoneriz. Ne demiştim hatırla. Yarısı benim. O bir hediyeydi Elif dedim sakin bir sesle. Hediye geri alınmaz. Anlaşmamız vardı. O yemekte herkes duydu. Tanıklar var baba. Yasal tanıklar. O bileti bana çöp gibi fırlattın dedim sessizce. Hesabımdan çaldığın parayla aldın. Paylaşmakla ilgisi yoktu. Çaldım mı?
Sesi yükseldi. Aile parasını aile için kullandım ve şimdi bana ait olanı elimden almaya çalışıyorsun. Bilet hediyeydi, tekrarladım. Niyetin ne olursa olsun, bana verdiğin anda benim oldu. Seni mahkemeye vereceğim diye masaya vurdu. O biletin bana ait olduğunu kanıtlayacağım. Elif dramatik bir şekilde geldiği gibi gitti. Arabasının sesi uzaklaşırken resmi belgelere baktım. üç yüz milyon lira. On ömürde harcayamayacağım para. Ve tek hissettiğim yorgunluktu. Ertesi sabah telefon durmadan çaldı. on beş cevapsız arama, on iki mesaj, sosyal medya bildirimleri. Elif'in Facebook gönderisi, acil. Babam piyango biletimi çaldı ve tüm ikramiyeye el koyuyor. Aynı adam aile parasına erişimimi kesti ve beni alenen aşağıladı. Bilet, kazançların paylaşılacağı açık anlaşmasıyla verilmiş hediyemdi. Lütfen paylaşın. Yorumlar birbiri ardına geliyordu. Mahalleli fısıldaşıyordu. Mehmet Bey LinkedIn'de profesyonel ağını harekete geçirmişti. Dizüstü bilgisayarımı kapattım. Resmi piyango evrakları masada duruyordu. üç yüz milyon liralık adam olmuştum ve hayatımda hiç bu kadar yalnız hissetmemiştim. Ertesi gün damadımın babası aradı. Hasan Bey, ben Mehmet. Babalar gününü olanları gördüm. Elif o bileti size hediye olarak verdi. Hiçbir anlaşma yoktu. Sosyal medyada yaptıkları kabul edilemez. Mehmet Bey'in Facebook'ta yazdığı açıklama her şeyi değiştirdi. Babalar gününü tanık oldum. Elif Hanım piyango biletini babasına koşulsuz hediye etti. Paylaşım anlaşması yoktu. Sosyal medya kampanyası yanlış bilgiye dayanıyor. İki hafta sonra Milli Piyango İdaresi'nden arandım. Doğrulama tamamlanmıştı. Törene davet edildim. Tören sırasında Elif ve eşi Murat salona daldı. Durun! O benim biletim. Anlaşmamız vardı. Güvenlik müdahale etti. Gazeteciler mikrofonlarını uzattı. Bilet Babalar Günü hediyesiydi, dedim net bir şekilde. Mehmet Bey de bunu doğruladı. Parayla ne yapacaksınız? Diye sordu bir gazeteci. İhtiyacı olanlara yardım edeceğim. Hayalini kurduğum işi kuracağım. Dürüstlükle yaşayacağım. Elif ve Murat park yerinde tartışırken, ben elimde törensel çek ve resmi belgelerle arabama yürüdüm. Dikiz aynasından onları gördüm, pahalı arabalarının yanında tartışıyorlardı. İlişkileri kendi açgözlülüklerinin ağırlığı altında parçalanıyordu. Ertesi sabah Elif kapıma geldi. Bu sefer farklıydı. Yavaş, tereddütlü, omuzları çökmüştü. Baba, konuşabilir miyiz? İçeri girmesine izin verdim. Dün için özür dilerim diye fısıldadı. Aşırı tepki verdim. Net düşünemiyordum. Gözyaşları akmaya başladı. Murat maddi konularda çok baskı yapıyor. Durumumuz düşündüğünden kötü.
Ne kadar kötü Elif. Evimizi kaybetmek üzereyiz. İpotek, kredi kartları, Murat'ın işleri batıyor. dört yüz bin lira borcumuz var. Performansını dinledim. Çünkü bir performanstı. Gençliğinde kullandığı aynı teknikler. İki milyon her şeyi çözer dedi hızlıca. Kazandığının yanında hiçbir şey. Elif, sen hesabımdan yirmi bin lira çaldın. Beni sosyal medyada rezil ettin. Şimdi iki milyon istiyorsun. Bu farklı diye ağlamaya devam etti. Evimizi kaybedeceğiz. Kendi sorunlarınızı çözmeyi öğrenmelisiniz. Ayağa kalktı. Peki. Ama Arda'nın hayatında yer bekleme. Mezuniyetine çağrılmayı, bayramlarda görüşmeyi bekleme. Bu senin seçiminse kabul etmek zorundayım. Değiştin dedi soğuk bir sesle. Para seni acımasız yaptı. Hayır Elif. Para beni özgür yaptı. Öfkeyle çıkıp gitti. Üç ay sonra İzmir'e taşındım. Yeni şehirde sadece Hasan amcaydım. Piyango haberlerdeki adam değil. Klasik araba restorasyon atölyesi açtım. Yardıma muhtaç aileler için vakıf kurdum. Akşamları huzurluydu. Kimse fısıldamıyordu. Yerel lokanta kahvemi dedikodu olmadan servis ediyordu. Elif'i bazen düşünüyorum ama keskin acı olmadan. Para beni değiştirmedi. Yıllarca örtbas ettiğim kişiliğimi ortaya çıkardı. Atölyemde çerçeveli piyango bileti asılı. Zafer işareti olarak değil, bazen en değerli hediyelerin çöp gibi görünerek geldiğini ve en gerekli derslerin acıyla sarılı olduğunu hatırlatan bir simge olarak.